İkinci madde. Omuz mafsalını kol kemiği ile birlikte hareket ettiren kasları bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir: Omuz mafsalını hareket ettiren, kol kemiğinin kaslarıdır ki onların üçü göğüsten gelip kol kemiğini aşağı tarafa çeker. Bu üç kasın biri meme altından doğup kol kemiğine yakın olan omurun ön tarafında, kol kemiğinin ön tarafına bitişip, omuzu aşağı tarafa getirmekle kol kemiğini göğse yakınlaştırır. Bahsi geçen üç kastan bir tanesi de, göğsün üst tarafından doğup kol kemiği başının iç tarafında birleşip, kol kemiğini kaldırmasıyla göğse yakın eder. Bu üç büyük kas bütün göğüsten ortaya çıkıp, kol kemiğinin önünün alt kısmına bitişmiştir. Eğer üst kısmının lifiyle hareket ederse, kol kemiğini kaldırarak göğse getirir. Eğer alt kısmının lifiyle hareket ederse, kol kemiğini çekerek göğse getirir. Eğer iki kısmıyla beraber hareket ederse, kol kemiğini düz bir şekilde göğse getirir. Kol kemiğinin iki kası boş böğürden doğup bahsi geçen büyük kasın birleşmesinden çok daha fazla bitişip, birincisi olan büyüğü koltuk altı kemiğinden ve arka kaburgadan gelip kol kemiğini bu kaburga tarafına düz olarak çeker. İkincisi incesi olup, koltuk altı derisinden ortaya gelip, meme tarafından yukarıya yükselen kasın veterine bitişip, arka tarafa meyledip kaybolmuştur. Bu kas, önceki kasa yardım eder. Kol kemiğinin 5 kası daha vardır ki, hepsi kürek kemiğinden doğmuştur ve bunlardan biri omuzla arka kaburga arasındaki diyaframı doldurur. Kol kemiği başından dış tarafına ve alt kısmına dönüp gitmiştir. Bunlardan ikisinin çıkış yerleri, omzun üst kaburgası olmuştur. Bir tanesi büyüktür ki, lifini diyaframın alt tarafına gönderip, diyafram ile alt kaburganın arasını doldurmuştur. Kol kemiği başına dış tarafının sonundan yapışıp, kol kemiğini dış taraftan yana meylederek uzaklaştırmıştır. İkincisi birincisine bitişik olup, bununla aynı işi yaparlar. Fakat ikinci kas, üst kası omuza asıp, kol kemiği dışına derince bitişip, onu dış tarafa meylettirmiştir. Dördüncü kas, omuz kemiğinin çukur yerini doldurup, onun kol kemiği başının iç tarafından giren kasın cüzlerine bitişip kolu arkaya döndürmüştür. Beşinci kasın çıkış yeri, skapulanın altındaki kaburganın alt kenarıdır. Veteri, karın boşluğunun üst tarafından yükselen büyük kasın bitiştiği kol kemiğine bitişmiştir. Bu kasın vazifesi, kol kemiği başının üst kısmını alt tarafa çekmektir. Kol kemiğinin iki başlı diye adlandırılan bir kası daha vardır ki onun işi, köprücük kemiği dibinden ve boyundan gelip kol kemiğini çepeçevre kuşatmaktır. Bunun bir başı kol kemiğine dihildir. İç kısma derin bir şekilde meyillidir. Diğer başı, dış tarafından omuz altına bağlıdır. Bir miktar derin bir şekilde dışarıya meyillidir. Eğer iki kısım ile işlerse, kol kemiğini düz olarak kaldırır. Kol kemiğinin iki küçük kası daha vardır ki biri meme üstünden gelir. Diğeri omuz mafsalında gömülüdür. Yüce Allah'tan başka hiç kimsenin olayları değiştirebilecek bir gücü yoktur.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.